Hepinize selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Dostlar, bugün Havit'in bana incelemem için göndermiş olduğu G S C yüz iki oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Kutu açılışı ve detaylara geçmeden önce dostlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Özellikle videoyu beğenin ki bu tarz videolar daha fazla gelsin. O zaman kutu açılışıyla başlayalım dostlar. Monitörümüzü zaten gördüğünüz gibi dostlar ben daha öncesinde açtım. Öncelikle gayet büyük bir kutusu var dostlar ve kutu üzerinde monitör hakkındaki tüm detayları rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Kutuyu açtığımızda öncelikle dostlar bize bir pivot ayağı karşılıyor ve bu pivot ayağı tamamen metal bir yapıda ve mekanizması gayet iyi çalışıyor dostlar. Kesinlikle takılma veya ses yapmıyor. Hemen ardından bu pivot mekanizmasını ayakta tutabilmesi için bir alt mekanizma çıkıyor dostlar. Bu, bu da tamamen metal bir yapıda ve gayet sağlam olduğunu söyleyebilirim. İkinci olarak bir adet de D P kablomuz çıkıyor dostlar ve kablomuzun uzunluğu bir metre. Üçüncü olarak da tabii ki monitörümüzün çalışabilmesi için bir adet adaptör gerekiyordu ve on iki volt dört amper değerinde kırk sekiz volt verebilen bir adaptörümüz çıkıyor dostlar. Dördüncü olarak da bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Eğer takıldığınız bir nokta olursa kullanım kılavuzundan bakabilirsiniz. Monitörümüzün ayak mekanizması iki parça olarak çıkmıştı dostlar. Bunu birbirine takmak da gayet basit. Alttaki vida sayesinde hiçbir tornavida ihtiyacı duymadan tamamen elinizde bunu sıkabiliyorsunuz ve sıktığınızda burada gördüğünüz pimi yana doğru eğdiğinizde tamamen montaj bitmiş oluyor aslında. Ve tabii ki son olarak da monitörümüzün kendisi çıkıyor kutudan. Monitörün tasarımına bakacak olursak yanlara doğru daha ince ancak arkaya doğru kalınlaşan bir yapıda olduğunu görebiliyoruz. Arka kısmında iki adet ışıklandırma bulunuyor. Bu ışıklar açıkçası biraz fazla sönük kalmış. Tamamen karanlık bir odada bile duvara yansımalarını neredeyse göremiyorsunuz. Kırmızı, mavi ve yeşil olarak renk değiştiriyorlar. Bunu yine monitör menüsünden ayarlayabiliyorsunuz. Hemen üst kısımda da büyük bir Havit yazısı bizi karşılıyor. Tuşlarımız da monitörün arka kısmında bulunuyor. Her an tuşları kullanmayacağımızı düşünürsek arkada gizlenmeleri güzel düşünülmüş. Ekran çerçevelerine bakacak olursak da burada günümüz standartlarında bir kalınlık olduğunu görebiliyoruz. İnce çerçeveleri sayesinde ikili veya üçlü monitör dizilimlerinde o arada kalan siyahlık minimuma inmiş olacaktır. Bu özelliği çok kullanır mısınız bilmiyorum dostlar ama monitörümüzde bir adet de aim tuşu bulunuyor. Bu tuşa bastığınızda ekranda bir adet aim simgesi beliriyor ve bunu da oyunlarda kullanabilirsiniz. Benim için çok büyük bir özellik değil ancak monitörde bu özellik de var. Monitörümüzün alt kısmına bakacak olursak burada bir adet H D M I girişini görebiliyoruz. Hemen yanında bir adet de DisplayPort girişimiz bulunuyor dostlar. DisplayPort'tan iki yüz hertz'e kadar yenileme hızına çıkabilirken H D M I portundan yüz kırk dört hertz'e kadar kullanabilirsiniz. Hemen yanında bir adet A U X girişimiz bulunuyor. Onun yanında bir adet U S B girişimiz ve tabii ki de monitörümüzün güç girişi bulunuyor dostlar.
Monitörümüzde pivot ayağı olduğundan zaten bahsettik dostlar. Bu ayak sayesinde monitörü neredeyse tek elle yukarı aşağı şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Ve bunu gayet akıcı bir şekilde yapıyor ve hiç de zorlanmıyorsunuz. Onun dışında da dostlar beş ila yirmi derece arasında da bir eğim verebiliyorsunuz monitöre. Bu da gerçekten çok önemli bir özellik çünkü kendinize göre bir açı ayarlayabiliyorsunuz. Bunların yanında dilerseniz de monitörü doksan derecelik bir dik açıya çevirebiliyorsunuz dostlar ve bu şekilde de yukarı aşağı hareket edebiliyor. Yani bu da demek oluyor ki bu monitörü bir chat monitörü veya ikinci bir monitör olarak da kullanabilirsiniz. Monitörümüzün teknik detaylarına gelecek olursak dostlar, Havit burada bin seksen p çözünürlüğünde bir V A panel tercih etmiş. Bunun yanında da bu V A panel bize iki yüz hertzlik bir yenileme hızı sunuyor. iki yüz hertzlik yenileme hızının yanında da bir milisaniye gibi düşük bir gecikme hızı sunuyor dostlar. Bu sayede rekabetçi oyunlarda da gayet iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Kontrast değerine gelecek olursak dostlar, burada dört bire bir oranında bir kontrast değeri görebiliyoruz. Ve monitörümüzün parlaklık değeri ise üç yüz nit dostlar. Aslında burada dört yüz nit veya beş yüz niti görmek daha iyi olabilirdi ancak üç yüz nit de gayet yeterli bir parlaklık bence. Bu arada seslerim biraz kötü geliyor olabilir dostlar. Bir haftadır gripim ve yeni yeni atlatmaya başladım. Sesim hala birazcık kötü, o yüzden kusura bakmayın, helal edin. Ve son olarak dostlar, monitörümüz curved bir monitör ve bin beş yüz R değerinde bir eğime sahip. Monitörümüzün menüsüne de bakacak olursak dostlar, maalesef burada Türkçe dil seçeneğini göremiyoruz. Aslında Türkçe dil seçeneğinin olmaması çok da büyük bir problem değil ancak ben Türkçe dil seçeneğini burada görmek isterdim açıkçası. Onun dışında menümüzde oldukça fazla ayar bulunuyor dostlar. Dilerseniz buradan H D R özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz ve oyunlarda gerçekten renkleri ön plana atarak güzel bir görüntü verdiğini söyleyebilirim. Zaten şu an siz de arka planda o renkleri görüyorsunuz. Açtığımda kapadığımda aradaki farkı net bir şekilde görebiliyor olmanız gerekiyor. Özellikle hikayeli oyunlar oynuyorsanız dostlar, H D R açık şekilde gayet güzel bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında dostlar burada overdrive ayarları da var. Dilerseniz overdrive'ı açıp kapatabilirsiniz. Bu sayede daha düşük gecikmelerde oyun oynayabilirsiniz. Yine burada FreeSync ve G-Sync ayarlarını görebiliyoruz dostlar. Bu ayarı açık tutmanızda fayda var ki yüksek kare hızlarına çıktığınızdaki bozulmaları minimuma indirebilsin. Dostlar aslında ben bu monitöre bir oyun testi de yapacaktım ancak duvara sabitlemek için gereken aparatlar elimde yoktu. Normalde VESA destekli bir monitör, duvara sabitleyebiliyorsunuz ancak arkadaki vida uzunlukları elimdeki vidalarla uyum sağlamadı. on santimlik dört adet vida gerekiyordu ve elimde o şekilde vida yok ve hiçbir yerde de bulamadım. Masamda maalesef ki oyun oynamaya müsait bir masa değil şu anda, dar bir yapıda. Ben yine de birkaç oyun oynadım, fikirlerimi size aktaracağım ama sizin görebilmeniz için de monitöre bir ghosting testi yaptım. Monitörde dostlar çok az bir ghosting var. Evet, oyunlarda bu sizi rahatsız etmiyor ancak U F O testi yaptığınızda bu ghosting'i çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Aslında bu fiyat skalasındaki bir monitör için ghosting görmemek daha iyi olabilirdi açıkçası ama bunu da belirtmekte fayda var. Kendi tecrübelerime gelecek olursak dostlar, Valorant oynadım biraz. Biraz da Fortnite oynadım. Onun dışında Paladins falan oynuyorum ben.
Fortnite'da iki yüz F P S civarı alıyorum. Valorant'ta da üç yüz F P S civarı alıyorum dostlar. Herhangi bir şekilde bu oyunlarda ben ghosting görmedim açıkçası. En azından kendi gördüğüm şekilde bir ghosting'e rastlamadım. Ancak U F O testi yaptığımızda bu ghosting'i dediğim gibi görebiliyoruz. Belki siz görebilirsiniz ama ben göremedim en azından oyunlarda. Bunu da bu şekilde size aktarmak istedim. Tüm bunların yanında dostlar monitörümüzün dahili hoparlörleri de bulunuyor. Eğer harici bir ses sisteminiz yoksa monitörün hoparlörleri sayesinde de film izleyebilir veya oyun oynayabilirsiniz. Yani harici bir ses sistemine ihtiyaç duymadan monitörün hoparlörlerini de kullanabilirsiniz dostlar. Dostlar şimdi sesini de duyabilmeniz için kendi videolarımdan bir tanesini açacağım. Mümkün olduğunca sesi size aktarmaya çalışacağım. Tabii ki de tam sesini buradan size aktarmam mümkün değil ama kafanızda yine de bir fikir oluşsun isterim. Hemen şöyle yaka mikrofonumu da çıkaracağım. Şu şekilde şu anda tam sesinde. Hepinize selam, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Dostlar bu haftaki inceleme videomuzda Havit G nokta yedi sıfır yedi oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Kendisini sırayla kutusunu açacağız, ses testini yapacağız ve mikrofonu inceleyip videoyu sonlandıracağız. Çok fazla vaktinizi almamak için mümkün olduğunca sade ve hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, ses seviyesi de bu şekildeydi dostlar. Eğer çok fazla gürültülü bir ortamda değilseniz sesi sizi tatmin edecektir. Yani bu şekilde filmde izleyebilirsiniz. Evet dostlar, bir inceleme videomuzun da sonuna doğru yaklaştık. Yorumu tamamen size bırakıyorum dostlar. Yorumlarda benimle görüşlerinizi paylaşın. Siz monitörü nasıl buldunuz? Bu fiyata alınır mı sizce? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala hala abone değilseniz abone olup bana destek olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Özellikle videoyu beğenin ki dostlar bu tarz daha fazla inceleme videosu çekebileyim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Seviliyorsunuz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.